Evet arkadaşlar, bugün fırında karnıyarık tarifi yapacağız. Kıyma et, 2 baş soğan, 4 diş sarımsak, kimyon, karabiber, tuz ve biraz da maydanoz katarak iç harcını hazırladık. Patlıcanları 3'er santim şeklinde kestik. 3'er santim kestikten sonra ortalarını da kısa bir şekilde açıyoruz. Şöyle ortalarını açıp eti yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu fırında karnıyarık. En son üzerine domates sosunu koyacağız. Domates sosunu koyduktan sonra ağzını kapatıp, tepsinin ağzını kapatıp fırında 250 derecelik fırında güzelce pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, salçalı sosunu da üzerine bıraktık. Küçük çeri domateslerimizi de bıraktık. Şimdi fırına koyup kapağını iyice kapatıp 250 derecelik fırında 40 dakika 45 dakika kadar ara sıra ben kontrol edeceğim. Etine ve patlıcanın yumuşaklığına bağlı olarak yemeğimiz hazır olacak.